Selamlar. Yine dışarıdan size açılışı yapıyorum bugün. Dün pazardan patates unutmuştum. Onu aldım. Ozan Efe'nin boğazı ağrıyordu. Sağlık ocağına götürdüm. Ama yani nasıl bir muameleyle karşılaştım. Artık onu evde anlatayım size. Kaşlarımı falan aldırdım. Kuaföre uğradım. Şimdi de eve gidiyorum. Bizim arka kapı kapanmış. Ön kapıya doğru yürüyorum şu aradan. Bunu da hiç sevmiyorum. Bir düzene binseydi. Ay hava çok sıcak. Şurada kenarda insanlar vardı. Kadın ne yapıyor, ne konuşuyor <laughs> demesinler diye kapattım. Videoyu yan durdurdum. Ay şurası çok tatlı esiyor. Böyle boğaz gibi deriz ya. Oralar güzel esiyor. Gerçekten de iyi oluyor. Şurada bir soluklanayım. Ay bir susadım, bir susadım. Eve gideyim, buz gibi su içeyim. Çocuğun boğazı çok acıyor. Yani yutkunmakta zorlanıyor, hali yok, sürekli uyumak istiyor falan. Yani bu sağlık sistemi ne olacak? İçler acısı, gerçekten içler acısı. Hastaneye gitseniz bakmıyorlar. Hani acile. Randevu almaya kalkışsanız zaten randevu yok. Hadi dedim sağlık ocağına götüreyim. Ha, sağlık ocakları da randevulu bu arada. Öyle kafanıza göre. Hadi ben canım istedi gideyim. Bir ilaç yazdırayım işte şuram ağrıyor diyemiyorsunuz. Dün sabaha kadar dizimin ağrısından uyuyamadım ben. Eşim ne diyor, sağlık ocağına git. Bizim doktor yokmuş. Neyse, olanları evde anlatırım. Şimdi burada çok trafik ve ses var. Dedim şöyle bir açılış yapayım. Elimde de bayağı bir patates. Yoruldum. Eve gideyim. Önce bir buz gibi su içeyim. İşlerim var, onları da toparlayayım. Şu anda biz yoldayız. Denize gidiyoruz. Akşamüstü bir deniz keyfi yapalım dedik. Sezonu açıyoruz bakalım. İnşallah gittiğimiz yerde güzeldir. Her sene gittiğimiz Akkum plajı var. O tarafa gitmeyi düşünüyoruz. Ne kadar yolumuz kaldı?
20 dakika.
20 dakika kalmış. Evden burası ne kadar sürer? Bir saat sürer mi?
Evden burası toplamda mı?
Toplamda Akkum'a
Ha, bir saat sürüyor işte yani.
Bir saat.
Ama trafik var. Trafik olmasa yarım saat.
Tabii canım. Hem akşam trafiği var hem de bu
Mesai çıkış trafiği var. Baksana hiç hareket edemiyorsun.
yol yapım çalışması da var. Orada da bayağı bir sıkıntı oluyor. Yaz günü.
Çeşme'nin otobanı yapılıyor ya.
Artık yol aslında rahatlayacak ama bu otoban yapılıp biterse rahatlayacak. Şimdi Kız Kalesi'nin orası da bayağı sıkıntılıdır.
Evet, orası da doludur daha. Şimdi orada takılacağız.
Aynen. Zaten o taraflar bayağı bir yaz sezonunda Mersin'e gelen tatilciler bilirler. Oralarda hep çarşı içinden geçildiği için trafik biraz yavaş ilerler. Şurada değil miydi? Büyük bir mayo dükkanı vardı sanki. Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Da şurada ileride.
Şu. Değil mi? Tabelası görünen.
Akmar var ya, Akmar orası. Komşu.
Komşu giyim burada mı varmış?
Aa bak şurada, bak karşıda.
Ha, bizim şeyde.
Orası zaten sen dediğin yer.
Çarşıda da var ya bizim. Ha, yeşil yanmış. Hemen dıt, hiç bekleyemez insanlarımız. Akkum'un denizini seviyoruz. Gayet güzel. Şey olsa, su berrak olsa dibi çok güzel görünüyor da bazen şansımıza öyle denk geliyor.
Baksana akşam trafiği Erdemli'ye geçemiyoruz ki. Bir de bu yol Antalya yolu.
Aynen burası Antalya.
Burası Mersin'den Antalya'ya bağlayan ana yol. Ana yol olunca böyle oluyor.
Antalya'ya gitmek isteyenler buradan geçiyor.
Tabi buranın insanı da çalışıyor bu saatte iş çıkışı.
Aha, bir zamanlar az mı gittik şu yolları?
Bir de deniz zamanı olduğu için de yüksek trafik var.
Dalaman'dan gelip giderken. Şu yol kenarındaki ağaçlar ne güzel büyümüş. Akkum'a geldik. Sahilde şezlong var mıydı? Ben hatırlamıyor gibiyim de. Tabii bundan 2 sene önce bunlar hiçbir tanesi yoktu. Bakın şimdi böyle şemsiye, altına da piknik masası yapmışlar. Bunları kiralıyorsunuz. Şu ileride görüyor musunuz? Bakın tesis var. Oradan kiralıyorsunuz. Bu belediyenin. Şu locaları da kiralıyorsunuz. Bundan ya 2 ya 3 sene önce biz o locanın birini kiralamıştık. Adana'dan kuzenleri gelecekti eşimin. 750 lira para vermiştik.
Şimdi bu sene yani 1,5-2'den aşağı değildir bence. Ama mesela erken geldiniz sabah, kiralayın, akşama kadar sizin. Çok güzel ya. Gölge. Bakın burada ağaçlar var ya, ağaçlar gölge yapıyor işte bu kumsala. Şimdi biz kilim getirdik. Yere kilimimizi sermeyi düşünüyoruz ama bakalım. Şimdi kumsalda çok fazla çekmeyeyim. Şöyle uzakları <laughs> çekeyim. Kimseye şey olmasın. Şu ileride de gördüğünüz evler günlük pansiyon, yani günlük, haftalık, aylık, artık nasıl tutmak isterseniz. Oradan da denize giriş var. Çok da güzel oluyor aslında. Başka şehirlerden gelenler varsa mesela buraları tercih edebiliyorlar. İyi oluyor. Kumsala bir ineyim bakayım. Yani tabii ilk girdiğinde biraz serinlik olur haliyle. Ama içini görebiliyor musunuz? Nasıl berrak? Çok güzel. Ve kalabalık değil. Buranın özelliği işte bu Akkum denmesinin sebebi şu kumu arkadaşlar. Aslında böyle beyaz tonlarında bir kum. Sebep bu yani Akkum denmesi. Güzel bir plaj. Hep şu arkalarda da yine pansiyonlar var. Oralarda da kalınabiliyor. Hatta boş oda ilanlarıyla dolu bizim az önce geldiğimiz yer. Ay çok güzel. Dün diyorum ya size ayağımı soksam ayağımda terlik olsa diye, işte soktum ayağımı. İlk olarak ayağımı soktum denize. İnşallah da bu sene bol bol gideriz. Evet, bizimkiler sezonu açıyorlar. Paletler, gözlükler tam takım. <laughs> Biz böyle eskiden beri yani gözlüğümüz, paletimiz, şortumuz, her şeyimiz tam takım olur. Az sonra ben de gireceğim. Girmez olur muyum? Acaba şeyi taksam mı? Benim de tam yüz maskesi var. Onu da taksam mı diye düşünüyorum. Bakalım bir girsinler bunlar. Dalga yok. Ama suyun altına bakarsam işte lazım oluyor. Hadi sezonu açtık. Bakın gittiler. Nereye kadar gittiler? Daha bellerine gelmedi su.
Bayağı çünkü burada birden derinleşmiyor burası. Vallahi denize bir girdik çıktık. Aslında çok güzel ama birazcık çıkarken yani daha doğrusu serin. Şuradan hiç eve gidesim yok şu anda. <laughs> Beni nasıl götürecekler bilmiyorum. Denizde de çok kimse kalmadı. Gitti zaten, kalabalık da değildi. Benimkiler de. O sırtını tam kapat.
Bir şey yapacağım zaten.
Üşürsün çünkü sen üşüyorsun hemen. Ayağımdaki şeylere bakar mısın? Deniz patiklerime. Bunlar çok rahat oluyor. Yani taşlık bir yerde de olsanız, kumluk bir yerde de olsanız iyi oluyor. Saçlarımı da şöyle ördüm. Tam yüz maskesini yüzüme geçirebilmek için saçlarımın toplu olması gerekiyor. Böyle ördüm. Gene bonemi de taktım tabii ki ama vallahi onun sayesinde gidiyorum. Ta emniyet şeridi, ta nerelerde onun sayesinde gidiyorum yani. Yüzüme gözüme su kaçma korkusu var bende. Boğulma korkusu onun için, daha doğrusu panik atan işte şeyleri. Onunla çok rahat ediyorum. Ay kolyeye küpeye alışmışım ya, onları çıkartıyorum ben denize gelirken. Ne olur ne olmaz diye her şeyi çıkartıyorum. Elim böyle sürekli böyle kulağıma şeye falan gidiyor. Ah öyle vallahi. Bak saçımdan hala <laughs> su akıyor. Ama çok güzel. Hani size imkan olsa da o denizin içini gösterebilsem. Mükemmel. Baban nerede? Şey mi soruyor? Neydi o locaları? He, tamam. Soralım bakayım fiyatları. Ay uykum geldi. Bu şeyler kalkmıyor mu Ozan Efe? Şezlonglar kalkıyor mu? Şu benimkinin arkasını bir kaldırsana. Ben de kalkmıyor zannettim. Hiç ellemedim biliyor musun? <laughs> Yoksa aha havlu düştü. Kurusun diye havluyu sermiştim.
Şezlongu <laughs> açtık şimdi. Keyif yapalım azıcık da. Sefamız olsun ayol. Dondu dondu çocuk dondu. <laughs> Sudan çıkan bir fasıl bir üşüyor. Denizde bize de böyle ikramlar geldi arkadaşlar. Kek birazcık alayım şunları. Azıcık poğaça, bir de çayımız var. Vallahi hemen şuradakiler sağ olsunlar ikram ettiler. Aa, güzel olmuş ha. Yemem diyenden kork demiş atalar. Ben de yemem deyip de yiyeceğim mi ne? Geldik. Güneşi batırdık. Gidiyoruz. Ben hala patiklerle yürüyorum çünkü yer kum olduğu gibi. Terliklerim elimde. Şimdi ayaklarımı yıkayıp gideceğim. Şu locaları sorduk. 1750 TL localar. Dediğim gibi ama sabah erkenden gelin isterseniz. Tabii ki kalabalık da gelebilirsiniz. Sadece kendinize gelebilirsiniz. Burası Akkum plajı. Tutuyorsunuz bunu. Burayı tuttuğunuzda şeyde benim geçen yani 2 sene önce tuttuğumuzda öyleydi. 2 yaz önce. Tuvalet ve duş ücretsizdi. Onlar şu anda ücretli. Yani burada normal geldiğinizde tuvalet ve duşlar ücretli arkadaşlar. Bakın plajın son haline. Ama loca da loca yani. Güzel oluyor burası. Hatta çok güneş geliyor derseniz şuraya mesela kendiniz çarşaf falan getirip kapatabiliyorsunuz. Öyle de bir şey yapabilirsiniz. Acıktık. Mangal kokuları gelmeye <laughs> başladı. Şimdi ayaklarımızı bir yıkayalım. Ondan sonra gidelim.
Denizden gelirken acıktık. Bizim meşhur tantuniciye bir oturduk. Masamıza gelen mezelerimize bakın. Yemeğimizi bekliyoruz şimdi. Yoğurtlu tantuni yiyoruz. Hadi afiyet olsun. Bugünlerde bir koşturma içerisindeyim vallahi. Okullar kapanıyor ya, onun koşturmacası var bir yandan, işler birikti. Yapılması gereken işler var üst üste. Şimdi ben dışarıdayım yine. Dünkü videonun kapanışı ancak bugüne kaldı arkadaşlar. Şöyle. Şuradan çıkayım hemen öyle konuşayım. Sonra bana bakıp deli mi bu neye bakıp konuşuyor falan diyorlar. Oo, güneş falan. İyi ki de şapkamı takmışım. Güneş çok fena. Dün vallahi eşim ani bir kararla telefon açtı. Ben de dışarıdaydım yine alışveriş için. Dedi hadi dedi, denize gidelim bugün dedi. Hava çok güzel. Hem de hafta içi sakin olur. Vallahi hakikaten de sakindi. Yollar sakindi. Kumsal sakindi. Çok iyiydi. Güzel bir zaman geçirdik. Ondan sonra da gittik. Her zamanki tantunicimiz, o gittiğimiz güzergahın şeyinde, siz söyleyin adına, çok yakınında. Onun içinde ne derler ona? Orada da yemeğimizi de yedik. Okan yoktu. Okan niye yoktu? Şimdi onu sorarsınız. Okan'ın kendi üniversiteden arkadaşlarıyla toplantı gibi bir şeyi vardı. Hani bunlar böyle sürekli seminerlere, kurslara falan bir şeylere gidiyorlar ya. Onun son toplantısı varmış dün. O dedi ki ya dedi toplantıya denk geldi dedi. O da çok gitmek istedi aslında ama toplantı da önemli. Hadi dedik başka zaman gene gideriz. Hafta içi yine gideriz. Öyle vallahi. Geldik havlular, işte şortlar, mayolar derken onların da bir kısmı yıkandı, bir kısmını da bugün yıkayacağım. Yani birileri geçti mi durduruyorum videoyu arkadaşlar. Videonun kapanışı yine sözün özü <laughs> bugüne kaldı. Ben de hızlıca bir duş aldım çıktım. Saçlarım biraz ıslak. Şu karşıya geçmem lazım.
Neyse, burada kapatalım videoyu. Şurada gölgede kapatayım, pardon. Güneşten hiçbir şey görmüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoda kalın, benimle kalın. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir de ben size <laughs> yani bir konuda serzenişte bulunayım. Size dedim ki soru cevap videosu yapalım. Bana soru sormadın. Sadece 2 kişi mi sordu, 3 kişi mi sordu, öyle bir şey. Bana en azından bir 15-20 tane soru gelmesi lazım ki ben o soru cevap videosunu atayım. Yani aklınıza ne geliyorsa sorabilirsiniz. Tabii ki malum şeylerle alakalı <laughs> sormayın da. Ha, onu da sorsanız üstün körü cevaplarım yani. Kimseden gizlediğim, sakladığım bir durum söz konusu bile değil yani. Şöyle bir sohbet ederek en az yani 15-20 tane soru sorun. Ha, bir soru sordunuz diye soru sorma hakkınız <laughs> bitti değil. Başka başka sorular da sorabilirsiniz. Hadi ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum size. Hoşça kalın. Bir dakika, kapatmadan da şöyle bir şey söyleyeyim. Fırsat bulursam, neyse bunu şimdilik <laughs> söylemeyeceğim. Sonradan aklıma başka bir şey geldi. Taklitçilik mevzusu. Onu haber vereceğim size. Hadi görüşürüz.